Orada Şalay geldi. Hücumda müdahale geliyor. Vincic ceza sahasına kafalardan sekti. 53. dakika derbide durum
Süper Lig 25. hafta büyük bir derbiye sahne oldu. Galatasaray evinde Fenerbahçe'yi ağırladı ve maç sonucu 0-0 sonuçlandı. Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi oldukça heyecanlı başladı fakat birinci yarıda önemli bir atak yoktu. Ancak ikinci yarının başlangıcıyla beraber adeta atak atak üstüne geçen takımlar kıyasıya mücadele etti. Galatasaray kendi seyircisi önünde kazanmak istiyordu. Ama Fenerbahçe bir türlü buna fırsat vermedi. Yaptığı ön baskılarla sonuca ulaşmaya çalışan Fenerbahçe amacına ulaşamadı. Ama Galatasaray evinde 3 puandan oldu ve 0-0 sonuçlandı. Galatasaray'da orta alanda Sara oldukça etkili görünüyordu. Fenerbahçe'de forvetler El Nesri ve Dzeko oldukça etkisizdi. Onları besleyebilen bir orta saha mevcut değildi. Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi adeta şoka sahne oldu. Hakem dıştan gelmişti ve yabancıydı. Hakem oldukça adaletli bir maç yönettiğine inanan seyirciler hakeme ıslıklar çaldı. Seyirci hakemi baskı altına almaya çalışsa da takımlar oldukça sakindi. Maçın bitiş düdüğüyle beraber oldukça yoğun bir baskı sonucu hakem direkt soyunma odasına gitti. Fenerbahçe Galatasaray derbisi 0-0 sonuçlandı ve böylelikle 6 puan fark hala yerini korumuştu. Fenerbahçe Galatasaray'dan 6 puan fark yiyerek ikinci sırada liderin arkasındaki sırasını korumuştu.